Notaları öğrenmek o kadar da sandığınız gibi zor bir olay değil. Ee, mesela bana çok soruyorlar. Hocam ben nota bilmiyorum. Hocam öğrenemiyorum. Biraz zahmet. Biraz böyle dikkat ederseniz kesinlikle ama kesinlikle notaların altına yazmadan öğreneceksiniz. Bağlamada bize gerekli olan notaları, evet. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Arkadaşlar bunu bir müzik defter alın. Buna bu şekilde yazın, kaydedin. Eliniz alışsın. Defalarca yazın. Notaların yerlerini öğrenin. Ben sürekli şimdilik hani sizin öğrenmeniz açısından ben sürekli altlarına yazacağım. Ama siz yazmamaya özen gösterin. Şimdi sol ve la. Altını çiziyorum. Orta tel. Si'yi de katalım. Sol, la, si. Orta tel. Do, üst tel. Re, mi, fa, sol. Alt tel. Bunu bağlamamızda elimize aldıktan sonra tek tek hangi nota hangi nereye denk geliyor bunu da anlatacağım size. Şimdilik bunları bir silelim arkadaşlar, not ettiyseniz. Bunlara defalarca anlatacağım için gözünüz korkmasın. Yine önemli bir hususumuz var. Bemol ve karşılığı olan diyez. Bemol nedir arkadaşlar? Notayı yarım ses kalınlaştırır. Hemen örnek verelim. Bağlamamı alayım. Evet arkadaşlar, bağlamamızı elimize aldık. Şimdi sadece bemolü tarif ediyoruz. Misal bir, iki, üç. Üçüncü boşluk. Parmağımı bastım. Buranın ismi alt telde birinci, ikinci, üçüncü boşluk. Buranın ismi mi arkadaşlar. Mi. Şimdi bemol yapacağım ben bu mi'yi. Bir perde yukarı kaydırıyorum. Mi bemol oldu. Bakın mi, bir kaydırdım, mi bemol oldu. Mi, mi bemol. Bu birçok notamız için geçerli. Diyez de tam tersi arkadaşlar. Onu da yazalım. Notayı yarım ses inceleştirir.
Noktasını da koyalım. Bu da şu şekilde yine. Bu sefer de bir, iki, üç, dördüncü boşluğa basıyorum parmağımı. Fa. Bakın mi, neydi üçüncüsü? Mi. Dördüncü boşluk fa. Mi, fa, mi, fa. Fa'yı diyez yapacağım. Bakın parmağımı bir yana kaydırdım. Fa diyez oldu. Fa, fa diyez. Fa, fa diyez. Diğeri neydi? Mi, mi bemol. Mi, mi bemol. Fa, fa diyez. Arkadaşlar, iki tane notamızda mi ve fa, si ve do. Bu iki notamızın diyezi ve bemolü ana sesidir. Mesela fa bemol denmez, mi denir. Yanlış bir tabir olur. Ya da mi diyez denmez, fa denir. Yanlış bir tabir olur. Aynı şekilde e, si ve do için de geçerli. Yarım ses oldukları için bunlar da bemolleri ve diyezleri ana ses kendileridir. Diğer e, notalarımızda bemol ve diyezler geçerlidir. Bunları sık sık parçalarımız geldikçe bunların üstünde detaylı şekilde anlatacağım size. Bir de nokta işaretimiz var. Bağlamada çokça kullanılan bir tabirdir. Bunların simgeleri bağlamada e, şu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Bemolün işareti şu şekilde. B'nin biraz yukarı doğru eğik çizimi. Diyez şu şekilde. Noktada bildiğimiz nokta. Nokta ne demek arkadaşlar? Notanın değerinin yarısı kadar uzatmak. Nokta. Şimdilik bunları not edelim ve nokta, noktayı da anlatacağım. Siliyorum. Biraz karmaşık gibi duruyor ama emin olun bu bilgiler sabit kalacak arkadaşlar. Bu bilgilerle çok iyi bir enstrüman çalacağınıza inanıyorum. Yine bağlamamızı bir kenara bırakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi kısaca notaları tanıtayım. İçi dolu ve bir tane sapı var. Bu notamızın ismi dörtlük nota. İçi dolu bir tane çengel yapalım. Kuyruk denir, çengel denir. Sekizlik nota. Şimdi arkadaşlar sıkça göreceğimiz notalar bunlar. Bir tane daha ekleyelim şöyle. Bunda iki tane çengel olsun. Bu da on altılık notamız olsun. Üç tane nota yazdım. Bu üç notayla e, güzel bir türkümüzün başlangıcını yapacağız biraz sonra. Ama bunun öncesinde bu üç notayı da not ettikten sonra bu az önceki nokta işaretine geleyim. Nokta neydi? Dörtlük notamızı yazalım. Şu şekilde. Bir tane nokta koyalım önüne. Yani demek istiyor ki benim süremin yarısı kadar uzat beni. Yani bir tane dörtlük. Dörtlüğün yarısı ne ediyor arkadaşlar? Sekizlik nota. Artı bir tane de sekizlik. Yani bununla bu şöyle yaparsak aynıdır süreleri arkadaşlar. Yani şuraya da bir sekizlik yapalım. Şöyle. Okunuşu şu artıyı silelim şöyle. Bunu da silelim. Buraya bir nokta koyalım. Uzun not oldu. Kısa not oldu. Yani şöyle okursak bunu tam ta. Tam ta ya da la la diyelim. La sesi çok kullanılan bir ses olduğu için akılda kalır. La la. Yani biz diğer süre, notanın süresinin içinden yarım ses bu notaya aktarmış olduk. Yani ne oldu? Senkop da deniyor buna. Çok fazla tabir kullanarak beyninizi bulandırmak istemiyorum. En kısa ve en basit şekilde size bağlamayı öğretmeye çalışıyorum. Ama bu bilgiler bize çok şart arkadaşlar. İlerleyen sürecimizde e, notalarla biraz haşır neşir olduktan sonra kimseye ihtiyacınız kalmayacak. İnternetten istediğiniz bir notayı önünüze koyup rahatlıkla çalabileceksiniz. Bu seviyeye gelmek için bu notalar bize şart arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çalımı basit olan güzel bir türkümüzle başlayalım. Portremizi çizdik, sol anahtarımızı çizdik. Sol anahtarı hemen bir yazalım şuraya. Sol anahtarı.
Bütün müzik defterlerinin ve portrelerin başında ve birçok yerde sol anahtarını görüyorsunuz. Ve bu sol anahtarı birçoğunuz biliyorsunuz, birçoğunuz bilmiyorsunuz. Anlamı şu. Nasıl her kapıyı bir anahtar açıyorsa her enstrümanda bir anahtar açıyor arkadaşlar. Biz buna anahtar diyoruz. Sol anahtarı, fa anahtarı var, do anahtarı var, do sol var, do fa var. Ama bizi ilgilendiren sol anahtarı. Bu ne demek? Orta sesleri ve çok dik olmayan, hani tiz sesleri olmayan orta sesleri, insan kulağının duyabileceği sesleri bize aktardığı için biz buna sol anahtarı diyoruz. Mesela bir müzisyene bu sol anahtarını göstermeden buraya notaları yazarsanız müzisyen acaba der ki ben bunu kalın mı çalacağım, inceden mi çalacağım diye biraz şaşırabilir. Ama sol anahtarı çalar, yazarsanız bunu gayet güzel, mantıklı bir şekilde çalar. Ee, şöyle de söyleyeyim. Mesela e, piyano, keman, viola, violonsel birçok enstrümanın farklı anahtarlarla çalabiliyorsunuz. Biz bağlamayı sol anahtarıyla çalıyoruz. Kısaca bunu da belirtmek istedim. E, bilgiler sabit arkadaşlar. Kesinlikle değişmiyor. Dünyanın neresine giderseniz gidin, akademik bilgi aynı şekilde kalıcıdır. Bunu da unutmayalım. Şimdi sol anahtarımızı ve portremizi çizdik. bir, iki, üçüncü çizgiye şöyle bir bemol işareti koyalım. Bemol neydi? Sesimizi yarım ses kalınlaştırmak, notayı. Üstüne de iki işaretini koyalım. Şimdi bağlamada üç tane Si var arkadaşlar. Şuraya şu şekilde bağlamamızı çizeyim. Sap kısmı olsun. Birinci boşluk, ikinci boşluk, üçüncü boşluk, dördüncü boşluk, beşinci boşluk, altı ve yedinci boşluk. Kalıp olan boşluk. Şimdilik bu bize yeterli. Şimdi arkadaşlar Re birinci telin boş sesi. Evet, bunu yazıyoruz. Birinci telin boş sesi. bir, iki, üç. Üçüncü boşluk. Mi. Buna da birinci parmak diyelim. Birinci parmağımız buraya denk gelecek. bir, iki, üç. Orta tele geçelim. İkinci telimize. İkinci telimizin ismi ikinci tel sol arkadaşlar. Re birinci telimizin boş sesi, sol ikinci telimizin boş sesi. Yine bir, iki, üçüncü boşluk. Hemen işaretimizi koyalım. Buranın ismi de la.
Buraya da birinci parmak denk gelecek. Neydi? Birinci telde mi, ikinci telde la. Şimdilik burayı boş bırakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci boşluğa gelelim. Buranın ismi si bemol iki. Gördüğünüz üzere. Burada da si var, burada da si var. Si bemol, natürel si. Ee, bağlamada perdelerden kaynaklı olduğu için yarım sesler e, bir e, fazla. Si bemol e, iki, si bemol, natürel si. üç tane si'miz var. Bu parçalar denk geldikçe, türkülerimiz denk geldikçe tek tek anlatacağım. Bunda makamlar oluşuyor arkadaşlar bu seslerle. Makamlara da daha sonra ayrıntılı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Şimdi gelelim notalarımıza. bir, iki, üçüncü boşluğa si bemol iki işaretini koyduğum zaman bu boşlukta yazmış olduğum bütün si'lerin hepsi si bemol iki işaret eder arkadaşlar. Başta ne yazarsa parçanın sonuna kadar bütün si'ler denk geliyorsa üstüne tekrardan mesela şuraya yazdım si, başına tekrar si bemol iki koymaya gerek yok. Ee, neden? Çünkü başta yazılmış. Eğer natürelse natürel işareti koyacağım. Ama bu parçamızda öyle bir durum söz konusu değil. Parçamız üç dörtlük. Ölçü süreleri, ölçü kalıpları var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum ama şöyle söyleyeyim, kafanız çok da karıştırmak istemiyorum. Çünkü ee, mesaj atabilirsiniz. Beste yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa onlara bilahare anlatmak isterim ölçü sistemlerimizi. Bize şimdi hazır kalıplar. Biz sıfırdan türküleri kendimiz yapmıyoruz. Anonim olan ya da birçok değerli sanatçımızın, aşığımızın, ozanımızın türkülerini işleyeceğiz yavaş yavaş. En basit şekliyle anla, basit şekliyle anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ee, çalalım diye. Şimdi notalarını yazıyorum. Daha sonraki derslerimizde arkadaşlar bu şekilde yazmayacağım. Hazır olarak vereceğim. Başlangıç olduğu için biraz ayrıntılı anlatmak istiyorum. Belki sıkılabilirsiniz ama devam edin videoya. Yazalım. Şimdi ben bu notaların isimlerini altlarına yazacağım. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si, si, la, la.
Şimdi arkadaşlar çokça sorulan bir soruyu daha dile getirmek istiyorum. Mızrap yönleri nasıl olacak? Evet, mızrap yönleri nasıl olacak? Bunları yazıyorum. Mi, mi, re, mi. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Aşağı yukarı aşağı yukarı da kullanabilirsiniz. Şöyle de olabilir. Mi, mi, re, mi. Bu şekilde de denk gelebiliyor. Başlangıçta çok mızrap konusuna da takılmanızı istemiyorum. İsterseniz yönlerini hepsini aşağıya doğru vurun. Bu şekilde de olabilir. Üç farklı şekilde mızrabı kullanabilirsiniz başlangıç için. Daha sonra mızrap gerektiren türkülerimiz olduğunca bu notalarda mızrap şekillerini ayrı ayrı yazacağım zaten. Şimdilik şöyle söyleyelim. Bu notaları nasıl okuyacağız? Türkü nasıl çıkacak? Notalar bizim için çok önemli. Demin de söylemiştim. Sekizlik nota mesela. E, dörtlük nota noktası var. Bir tane dörtlük, bir tane de sekizlik. Yani bu sekizliğin içerisinden buraya bir sekizlik daha aktarmışlar. Yani bu notamız uzun olmuş, diğeri kısa kalmış. Bunlar birbirine eşit notalar. Şöyle hafif, e, çok uzun koymayalım. Mesela okunuşları şöyle yapalım. Mi, mi, re, mi. Bu şekilde olsun. Mi, mi, re, mi. Yani şu kısımda uzun, bu kısım kısa. Bunlar birbirine eşit. Aynı şekilde re, re, do, re. Do, do, si, do. Si, si, la, la. Şimdi bu türkümüzün ismi Gelin Ayşem ya da Koyun Gelir Yata Yata. Evet, şimdi geçelim bağlamamıza. Evet arkadaşlar, bağlamamızı da elimize aldık. Ne demiştik birinci dersimizde? Dik bir pozisyon, sağ bacağımız önde, sol bacağımız hafif geride ve bir mengene düşünün. Şu şekilde bağlamamızı, doğru tutuşumuzu sağladık. Evet, şimdi gelelim klavyede notalarımızı tanımaya. bir, iki, üçüncü boşluğumuza ne demiştik? Mi. Şimdilik bilmeniz gereken bunlar arkadaşlar. Boş telimizin mızrabı boş birinci tele vurduk. Re. Üçüncü boşluğa parmağımızı sıkı bir şekilde dik bir pozisyonda bastık. İsmi mi oldu. Re, mi, re, mi. Şimdi ilk e, notamızı çalalım arkadaşlar. Mi, mi, re, mi. Re'yi uzatıyoruz. Neden? Noktalı olduğu için. Mi, mi, re, mi. Hemen başlayalım.
Mi, mi, re, mi. Kendiniz de söylerseniz hem notayı duymuş olursunuz hem kulağınız için daha iyi olur ve e, parça yavaş yavaş şekillenmeye çalışır. Mi, mi, re, mi. Söylemeden yapıyorum. Mi, mi, re, mi. Re'de süreyi uzatıyorum bakın. Mi'ler birbirine eşit. Mi, mi, re, mi. Söylemiyorum. Birinci buydu. Birinci kalıbımız buydu arkadaşlar. Gayet basit. Mi, mi, re, mi. Şimdi ikincisini yapalım. İkincisinde ne diyor? Re, re, do, re. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört. Dördüncü parmağımız, pardon, bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğa baş parmağımız denk geliyor. Bakın. Hiçbir şey yapmayacağız. Re neresiydi? Birinci telin boş sesi. Re, re. Baş parmağımızda bastığı yer direkt otomatikmen do oluyor. Do, re. Bakın re, re, do, re. Re, re, do, re. Re, re, do, re. Şimdi birleştireyim. bir ve ikiyi. Mi, mi, re, mi. Re, re, do, re. Bir daha yapıyorum. Söylemeden yapayım. Gördüğünüz üzere. Şimdi biraz zor olabilir. Do, do, si, do'ya geldik. Si bemol iki. Orta tele geçiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci boşluğumuz si bemol iki. Si bemole ikinci parmağımızı kullanırsak nasıl başlarsa öyle gidiyor arkadaşlar. Üçü basan da var ama tercihim ikinci parmağınızı basın. İlerleyen zamanlarda süs yapabilmek için si'ye. Şu şekilde. Eğer üçü basarsak dörtle süs yapmak biraz daha zor olacak. Onun için ikinci parmağınızı kullanın. Baş parmağımızı yine bir, iki, üç, dördüncü boşluğa basıyoruz. Orta telde de beşinci boşluğa si'yi dik bir pozisyonda bakın şu şekilde. İsterseniz şimdilik parmaklarınız alışsın istiyorsanız basılı tutun. Ve e, şu şekilde çalıyoruz. Do, do, si, do. Bakın. Parmaklarımı kaldırmıyorum şimdilik. Siz e, alışın diye. Do, do, si, do. Do, do, si, do. Parmağımız bu pozisyona alışması için biraz sabretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Baştan alıyorum. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do.
Tabii bana e, diyeceksiniz ki sen çalmayı biliyorsun, sen basit yapıyorsun. Biz bu kadar yapamıyoruz diyebilirsiniz. Biraz daha yavaş yavaş çalın. E, belki hızlı çalıyor olabilirim. Biraz daha yavaşlatayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi son e, noktaya gelelim. Si, si, la, la. Si'miz nereydi arkadaşlar? İkinci telde beşinci boşluk. La'mız da yine ikinci telde üçüncü boşluk. Si ve la. Yani şöyle olacak. Si, si, la, la. Eğer zor gelmezse la'ları şu şekilde de yapabilirsiniz. Bare basarak mi ve la'yı birlikte basıp şu şekilde, yani alttan böyle biraz destek alıp si, si, la, la. Gördüğünüz gibi bütün tellere vuruyorum bitirişte. Parçanın bitişi e, olsun diye. Si, si, la, la. Baştan alırsak yavaşça çalıyorum. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si, si, la, la. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir şey kalmamıştır. Ve e, parçayı mesela şu da çok sorulan sorulardan bir tanesi bize. Hocam ben çalıyorum ama söyleyemiyorum. Bununla ilgili de ilerleyen videolarda yine değineceğim, bir şeyler anlatacağım size. Güzel bir türküyle kapanışı yapmak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bol bağlamalı günler diliyorum sizlere. Ve türkümüzü söyleyip bitiriyorum dersi. Hoşça kalın. Koyun gelir yata yata, çamurlara bata bata. Gelin Ayşem suya gider, çamurlara bata bata. Aman Ayşem, yaman Ayşem, ağlar başı duman.